Benim uykum geldi, ben yatıyorum.
Yatın, ben de yatacağım zaten. Mahur'um, Zeliş için yaptıkların çok teşekkür ederim.
Ne yaptım ki?
Zeliş'imi bugün hastaneden çıkardık. Görünen o ki beni hala er olarak görüyor. Ama iyileşecek. İyileşecek ve ona el uzatanların babasının o elleri nasıl kırdığını görecek. Mesela hepsinin sırası gelecek. Mahur, savaşın ölmemesine değil de benim onu öldürmemiş olmama seviniyor. Önemsiyor bu durumu. Hata yapmamı istemiyor. Beni önemsiyor yani. Ben de
Aldı Savaş'ı gitti işte. Öldürecek mi ne yapacak bilmiyorum. Arıyorum açmıyor. Nevzat'ın numarası zaten yok. Timdeki arkadaşlarıyla buluştukları yere gittim ama...
Timdeki arkadaşlarım.
Her ay düzenli olarak buluşuyorlarmış ya, bilmiyor musun sen? Sen de onlardan birinin numarası yok mu? Nasıl yani, hiç bahsetmedi mi sana onlardan?
Yani bana pek bir şey anlatmaz Celal.
Uyku mu tutmadı bayan?
Yok. Lavaboya gidiyordum. Sen ne yapıyorsun?
Hiç öyle bakıyordum. Zeliş. Zeliş'im. Hepsinin sırası gelecek. Mahur, Savaş'ın ölmemesine değil de benim onu öldürmemiş olmama seviniyor. Önemsiyor bu durumu. Hata yapmamı istemiyor. Beni önemsiyor yani. Ben de Aziz Türel bir katil. Üstelik ortağını öldürmüş. Görünürde aşk uğruna. Ama dahası var. Bu ailenin serveti bir masumun kanının üzerine kurulmaktan da öte. Zenginlikten ve sıçramadan anlaşılıyor ki Aziz Türel uyuşturucu ticaretinden vazgeçmemiş. Bayan ne yapıyorsun?
Ne demek bu Maraşlı? Ne oluyor?
Bir şey demek değil.
Ya ne demek bir şey değil, Aziz Türel katil diyorsun.
Tamam, ben öyle kendi fikirlerimi kaydediyorum.
Ne var devamını bilmek istiyorum, ver şunu.
Bir şey yok.
Ver şunu dedim.
Bayan bağırma, Zeliş uyuyor.
Sen ortağını öldürdüğünü nereden biliyorsun? Kim söyledi sana bunu, nereden öğrendin?
Nereden öğrendiysem öğrendim.
Ver şunu dedim.
Bayan.
Maraşlı anlat. Bilmek istiyorum, anlat.
Ya anlat dedim, susma. Ben sana inandım diyorum. Sen benim arkamdan iş mi çeviriyorsun? Ben o kulübeye de gittim. Oraya da baktım, kimse yoktu orada. Neyin içindesin sen? Ha? Ya ben sana güvenmekle de mi hata ettim? Ayrıca sen nereden biliyorsun bunları? Nasıl öğrendin sen bunları? Kim söyledi sana bunu? Ya konuşsana Maraşlı, konuş!
Annenizin kaydını izledim.
Ne?
Babanızın kasasından aldım. Ona da Savaş göndermiş.
Dalga mı geçiyorsun benimle?
Hayır.
Savaş niye böyle bir şey benim babamı göndersin?
Tuzak için beni Savaş'ın tuzağına yollayan da babanız.
Mahur Hanım. Mahur Hanım. Mahur Hanım bir dinler misin beni? Bir durur musun?
Bırak, dokunma bana. Neyini dinleyeceğim ben senin? Sen bile yalan söylemişsin bana. Neyini dinleyeyim ben senin?
Ya bir nedenini bir dinlesene ilk önce. Mahur Hanım. Mahur. Yalan söylemedim.
Yalan söylemedin ama sustun.
Bayan mecburdum.
Niye mecburdun Maraşlı?
Bak o kaydın içi ağır şeylere doluydu. Kahrolurdun, mahvolurdun diyorum ya.
Çok da umrundayım ya sanki.
Umurunda olmasan.
Ne? Umrunda olmasam ne?
Umurunda olmasan alırdım o kaydı önüne koyardım. Al derdim böyle böyle. Mahur. Mahur. Mahur gitme.
Bırak şu kapıyı.
Bak bu hiçbir şeyin çözümü değil.
Bırak şu kapıyı dedim, yoksa avazım çıktığı kadar bağırırım sokağın ortasında. Bırak.
Ben de senden gelmek istiyorum ama Zeliş burada. Kal bu gece burada.
Sana gel diyen yok Maraşlı. Sen kızınla kal.
Mahur. Mahur. Nevzat, acil bizim eve gel. Haydi.
Aziz Türel bir katil. Üstelik ortağını öldürmüş. Görünürde aşk uğruna. Ama dahası var.